Arkadaşlar merhaba.
Şimdi arkadaşlar bunlara bir iki güreş tekniği göstereceğim. Zeynep bak. Buradan tuttuk. Rümeysa. Bak şöyle izle bizi. Koltuk altından tuttuk. Gardımız böyle. Düz dur. Gardımız böyle ya. Koltuk altından tuttuk, sarıldık. Belden. Bak ters garda geçtim. Buradan kalçayla vurdum. Hop attım. Gel. Şimdi sıra sende.
Arkadaşlar yeni
Gel. Evet. Bak buradan tuttuk. Zeynep iyi izle, bizi izle gel.
İzliyorum.
Bak. Buradan ayağı attık. Bak belimizi verdim, vurdum. Hop. Düştük. Şimdi siz yapacaksınız. Gel. Rümeysa çık oradan. Çık Rümeysa. Şimdi ne yapıyorduk? Tuttum buradan. Bak şuradan. Şuradan tuttun. Tamam mı? Belden de tutun. Hızlı döndün. Evet. Vur beni. Hop. Aa! Çok iyi. Bir daha. Bir daha. Üç kere atacak.
Tamam.
Üç kere atacak. Evet. Tuttun. Belden tuttun. Çevir. Vur kalçadan. Hop. Bir daha. Hızlı. Bu sefer hızlı olsun.
Gitti baba.
Hızlı. Anam anam anam. Rümeysa gel bakayım, bir daha seni atsın. Gel buraya. Hadi bakayım. Zeynep yakın dur, korkma. Çok güzel, bravo. Alkışlıyorum. Kalk Rümeysa, sıra sende.
Ayağımı kaldı.
Rümeysa sıra sende. Zeynep sen izle.
Nereden tutuyoruz?
Rümeysa otur oraya. Zeynep otur. Gardını al. Tut kolumdan. Belimden tut. Zıpla dön. Dön, iyicene dön. Buradan poponla vur, çevir. Hop. Güzel attın. Bir daha. Üç kere de sen atıyorsun. Tut. Çevir belini. Zıpla. Buradan bas aşağı. Hop. Son kez. Son kez. Sonra ablanı atacaksın. Belini çevir, tam çevir. Vur aşağı. Hop. Zeynep gel. Sıra sende.
Şimdi ben atacağım.
Evet gel. Ama aynısını, bana yaptığın aynısını. Zeynep sen dur aşağı. Heh. Poponu dur.
Ah.
Yok yok yok. Beni böyle yapmadın ki sen. Gel buraya. Tut kolundan.
Şuradan tuttun mu Rümeysa? Poponu çevir önce. At üstünden şimdi. Aferin, bir daha. Hızlı at, tamam mı? Hızlı. Hadi bakayım, tut kolundan. Hızlı. Bir anda döndür poponu. Bas üstünden. Evet. Evet, gel. Arkadaşlar, iki şampiyonumuz var. Bu yere düştü. 1, 2, 3. Evet. Nasıl buldunuz? Öpün bakayım babayı. Hoşça kalın deyin.
Hoşçakalın.
Tamam. Dersimiz bitti.
Mesela içine düşseydin.